Bakın, varlık ve bilgi hakkındaki kadim sorulara cevap vermek için önce sormamız gereken daha temel bir soru var. Batı siyaseti ve metafiziği insan hayatını en başından beri nasıl ikiye ayırdı? Bir yanda basit biyolojik varoluşumuz yani zoe, çıplak hayat var, sadece canlı olmak anlamında. Diğer yanda ise siyasi ve toplumsal kimliklerle donatılmış anlamlı hayat yani bios var. Egemen gücün yaptığı tek şey bu ikisi arasında bir eşik oluşturmaktır. İşte benim meselem burada başlıyor. Modern devlette istisna hali artık bir istisna değil, kuralın kendisi haline gelmiştir. Bu istisna anlarında egemen hukuku askıya alarak herhangi birimizi politik hayattan, bios'tan koparıp çıplak hayata, zoe'ye indirgeyebilir. Tıpkı ne kurban edilebilen ne de yaşamasına izin verilen antik Roma figürü kutsal insan gibi hukukun dışına atılmış ama hala hukukun insafına kalmış varlıklara dönüşürüz. Dolayısıyla bugün varlık dediğimiz şey bu biyopolitik makinenin sürekli olarak çıplak hayata indirgeme potansiyeli altında yaşamaktır. Peki ya bilgi? Bilgi bu ayrımı yapan ve bizi yöneten hukuki, tıbbi ve bürokratik aygıtın ta kendisidir. Gerçek görevimiz bu ayrımın ötesinde asla çıplak hayata indirgenemeyecek yeni bir yaşam formu, yeni bir varlık ve bilgi tarzı oluşturmaktır.